Mehmet Öküzcüoğlu'nun selamını getirdim.
Allah sizden razı olsun.
Amin, amin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Allah sizden, Allah'ım ona da selam söyleyin.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun. Başkanımızdan Allah'ım zeval vermesin. Çok da severdim.
Amin, amin cümlemizde.
İnsanlığını çok severdim onun. Daha önceden de severdim.
Sağ olun. Ben selamlarınızı ileteceğim kendisine.
Daha önceden de.
Görüşmek dileğiyle.
Kendisine bizzat.
Hoşça kalın.